Bir alternatif cumhuriyet kutlaması birinci mecliste aslında İşçi Partisi'nin başını çekti ama CHP'nin de içinde yer aldığı bir kutlama. Ama devamında çok büyük bir tartışma ve çok farklı bir durum. Az önce Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında da o eylem üzerinde bir meydan okuma da yaptı. Yani tankınıza topunuza da gelirseniz gelin, biz Cumhuriyet'in sahibiyiz dedi. Niye bu tartışma bu kadar büyüdü ve bunun kaynağında ne var?
Şimdi Cumhuriyet'in sahibiyiz ifadesi aslında her şeyi ele veriyor. Şimdi Cumhuriyeti Cumhuriyet Halk Partisi kurmadı. Cumhuriyeti bu millet kurdu ve Cumhuriyet'in de sahibi bu millettir bizzat. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisini Cumhuriyet'in sahibi olarak görmesi ve Cumhuriyeti adeta kendi tekelindeymiş gibi davranması, öncelikle bundan vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle Atatürk'ün vefatından sonra 1938'den sonrasına baktığınızda Pekerci Kemalizmi görürsünüz. Ve bugün can çekişen ve mücadelesini verdikleri şey milletin kurduğu cumhuriyet değil, bugün artık devletle milletin barışmasıyla birlikte Pekerci Kemalizmin ki genel sekreteridir Cumhuriyet Halk Partisi'nin Recep Peker, demokrasiden bahsedildiğinde Zigana Dağı'nın tepesinde portakal yetişmez diyen, dolayısıyla demokrasiye bakış açısını bu şekilde ifade eden Recep Peker'le dün İstanbul'da il başkanının subaylara Cumhuriyeti siz koruyamadınız, Cumhuriyeti korumak bize düştü ifadesi arasında hiçbir fark yoktur. Yani 1930'larda Recep Peker'in ifade ettiği mecliste demokrasi gündeme geldiğinde Zigana Dağı'nın tepesinde portakal yetişmez diyen Recep Peker'le askere siz Cumhuriyeti korumuyorsunuz, Cumhuriyeti koruma görevi bize düştü diyen CHP İstanbul İl Başkanı'nın hiçbir farkı yok. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize şunu gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi o günden bugüne demokratikleşme anlamında, sivilleşme anlamında, milletle devletin buluşması anlamında herhangi bir mesafe kat etmediği gibi devletin milleti projesini hayata geçirdi. Yani devletin bir milleti var ve darbecilerin yaptığı anayasayla bu milletin görevleri ve sorumlulukları çerçevelenmiş. Şimdi yeni anlayışta ise 2002'den sonra AK Parti'nin getirdiği yeni anlayışta ise Milletin devleti anlayışı geldi. Bu cumhuriyet milletindir. Bu demokrasi milletindir. Bu devlet milletindir. Biz dedik ki rejimin ordusu olmaz. Rejimin yargısı olmaz. Milletin ordusu olur. Milletin yargısı olur. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşı çıktığı, mücadele ettiği, mücadelesini verdiği şey Cumhuriyet'in kendisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi kaybettiği statüsünü, kaybettiği iktidarını ele geçirmeye çalışıyor. Bugüne kadar da Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman sandıktan çıkarak, Bülent Ecevit dönemi hariç, sandıktan çıkarak seçim kazanmadı. Bülent Ecevit'i de zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nden gurbetçi ettiler rahmetliyi, başka bir parti O Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmak zorunda kaldı.
Ortanın solu diye bambaşka bir şey başlattı. Evet.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman sandıktan çıkıp çıkmadı. Sandıktan çıkarak iktidar olmadı. Ya orduyla ya da sokakları krize, kaosa çağırarak, çevirerek, darbeye zemin hazırlayarak Cumhuriyet Halk Partisi hep iktidarda kaldı.
Yani 29 Ekim'deki eylem böylesi bir şey mi?
Şimdi aynı şeyi yapıyor. İşte toplardan, tanklardan bahseden, bilinçaltını açığa vuran bir siyasi anlayışla karşı karşıyayız. Dün ne oldu? Dün 29 Ekim resepsiyonunda biz köşkte ilklere şahit olduk. Yani artık kendi insanının değerleriyle, inançlarıyla, yaşam biçimiyle barışan, her kesiminden, her etnik kesimden, her inanç kesiminden insanların buluştuğu bir resepsiyon yaşandı dün köşkte. Ama hatırlayın, insanların geçmişte inançlarına nasıl müdahale edildiğini hatırlayın. İnsanlar için hangi kriterlerin kullanıldığını hatırlayın. Şimdi CHP neyin mücadelesini veriyor? CHP geçmişte demin sözünü ettiğim dikte eden, dayatan ve millete ait olmadığı, cumhura ait olmadığı söylenen bir rejimin bugün devam etmesini istiyor Cumhuriyet Halk Partisi. Ve daha acı bir şey var burada benim üzüldüğüm. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu hale düşürülmemeliydi. Yani Hatay'da başlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin İşçi Partisi'nin <clears throat> özür diliyorum, peşine takılma süreci, İşçi Partisi'nin gençlik kollarının peşine takılma süreci bugün bu eylemle devam etti. TGB'nin gölgesi altında, İşçi Partisi'nin gençlik kollarının gölgesi altında bir gösteri.
Hatay derken yani Esad lehine eylemlerle başlayan bir süreç mi var demek istiyorsunuz?
Esad lehine pankartların açıldığı, sloganların atıldığı bir süreç var. Çünkü uzun süreden beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin maalesef İşçi Partisi kaynaklarından Cumhuriyete sahip çıkmamakla suçlanıyordu uzun süreden beri Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu. Diğer taraftan Kürt meselesinde yanlış yapmakla suçlanıyordu. Şimdi bakıyoruz yine bir savrulma içerisinde. Dün Kürt meselesine sahip çıkan Cumhuriyet Halk Partisi bugün Kürt meselesinden çark edip başka bir şeye sahip çıkmaya çalışıyor. Ve bütün bunlar yapılırken demokrasi dediğimiz kurumları, kuralları olan bir sistemden, bir rejimden bahsediyoruz. Siz burada şunu yapamazsınız. Trafikte bile yeşil ışık vardır, kırmızı ışık vardır. Yani kurallar vardır. Uymak zorunda olduğunuz düzen vardır, nizam vardır, intizam vardır. Demokrasi ben istediğimi istediğim yerde yaparım rejimi değildir. Şimdi biz maalesef geçen yıl yemin kriziyle başlayan, o günlerde bunu konuşmuştuk hatırlarsanız.
Evet.
O zaman şunu söylemiştik. Cumhuriyet Halk Partisi sistematik bir şekilde bir meşruiyet krizi oluşturmaya çalışıyor demiştik. Yemin krizi, kürsü işgali ve benim yönetmediğim her yer gayrimeşrudur anlayışıyla hareket eden bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Ve bu Cumhuriyet Halk Partisi kendi seçmenini, kendi tabanını temsil etmiyor. Çünkü maalesef bir odağı yok, bir zemini yok, bir hedefi yok. Bir bakıyorsunuz başka bir konuya odaklanmış, ertesi gün bakıyorsunuz başka bir konuya odaklanmış, ertesi gün bakıyorsunuz başka bir konuya odaklanmış bir siyaset maalesef takip ediyorlar.
Peki mesela şöyle bir tez de var ya, diyorlar ki ya izin verilseydi ne olurdu? Yani belki bu kadar büyümeyebilirdi. Ne diyorsunuz yani izin verilseydi ne olurdu?
Ben şimdi burada bir milletvekili olarak İçişleri Bakanlığı'nın bu konuda izin vermeliydi, vermemeliydi, bu meselenin hukuki boyutunu tartışacak değilim. Ama bildiğim bir şey var ki o da şu: siz eğer bir gösteri yapacaksanız Ankara'da 8 ayrı alan bu gösteri ve yürüyüş ve miting için ayrılmış alanlar var. Şimdi siz diyorsunuz ki ben sizin hukukunuzu gayrimeşru sayıyorum diyorsunuz. İçişleri Bakanlığınızı gayrimeşru sayıyorum. Ordunuzu da gayrimeşru sayıyorum. Niye? Çünkü artık ordu göreve diye çağırdığım zaman ordu göreve gelmiyor. Yargıya onama mı bozma mı diye soruyordum eskiden. Şimdi bunu yapamıyorum. Dolayısıyla her şeyi gayrimeşru sayan, İçişleri Bakanlığı'nı gayrimeşru sayan, polisi gayrimeşru sayan, askeri gayrimeşru sayan, demin ifade ettiğim bir meşruiyet krizi oluşturmaya çalışan bir Cumhuriyet Halk Partisi görüyoruz. Şimdi bu kriz üzerinden ne üretilir? Yani aslında tankınızla topunuzla gelin derken Sayın Kılıçdaroğlu ne söylemeye çalışıyor? Bir kriz, bir kaos oluşturmaya çalışıyor. Krizler ve kaoslar her zaman neyin altyapısını hazırlar, neyin zeminini hazırlar? Darbelerin zeminini hazırlar. Şimdi dönüp sormak gerekiyor.
Bu ülkede 10 yıl önceki demokrasiyle bugünkü demokrasi arasında, bu ülkede 10 yıl önceki ekonomiyle bugün arasında, sağlıkta, eğitimde, her alanda 2002'de siyasi olarak bir krizin eşiğinde olan, sistem olarak dibine kadar krize girmiş, ekonomi olarak dibine kadar krize girmiş bir Türkiye, adeta denizin bittiği bir Türkiye'de AK Parti gelmiş, sistemi, rejimi, düzeni, siyaseti, ekonomiyi, her şeyi düzene çıkarmış. Şimdi bu cumhuriyeti yüceltmek olmuyor. Bu cumhuriyete sahip çıkmak olmuyor. Bu insanlar zaten cumhuriyetin evlatları olarak da görülmüyor. Çünkü bunlar kendileri cumhuriyetin sahibi olarak görüyorlar. Kendi seçkinci, kendi elitist bakış açılarıyla Anadolu'dan kalkıp gelen ve %50 oy alan ve %50 oy veren insanları da Stockholm sendromuyla ve işte bir mizah yazarının bu ülkenin %60'ı aptaldır iddiasıyla o insanların %50'lik oy iradesini, siyasi iradesini yok saymaya çalışan ve şu anda da ne yaptığını bilmeyen bir Cumhuriyet Halk Partisi ile karşı karşıyayız.
Ama Kemal Kılıçdaroğlu ve orada eylem yapanların temel tezi şu. Yani AK Parti Cumhuriyet değerlerini aşındırıyor. O yüzden abi biz onlarla aynı karede olmak istemiyoruz. Bu Cumhuriyet'in ilan edildiği yerde birinci mecliste olmak istiyoruz diyorlar. Yani böyle bir karşı suçlama da var aslında.
Valla birazcık siyasi tarih, Cumhuriyet, yani birazcık demokrasi tarihi, siyasi tarih okuyan herkes şunu çok iyi bilir. Birinci meclisin ne anlama geldiğini, 1925, 1935, 1936, 1936'da İsmet İnönü ve Recep Peker'in neden tasfiye edildiğini, 1938'de Atatürk'ün ölümünden sonra bu ülkede İsmet İnönü ve arkadaşlarının neler yaptığını, Atatürk'ün hazırladığı anayasanın 1961'de darbeciler tarafından nasıl değiştirildiğini, dolayısıyla 1960'da 61'den sonra vesayet kurumlarının Cumhuriyet adına bu milletin üzerine nasıl çullandığını, yıllarca bu ülkede Atatürk adına Kemalist, Pekerci bir Kemalizmin insanları, inançları, kültürü, insanların yaşam biçimlerini, değerlerini nasıl baskıladığını herkes bilir. Yani şimdi burada eğer değişen bir şey varsa o da şu ki Türkiye normalleşiyor.
Peki. Evet.
Normalleşen Türkiye'den bu arkadaşlar rahatsızlar. Neden? Çünkü Türkiye'nin normalleşmesi demek, Türkiye'nin inanç kesimleriyle, etnik kimliğiyle 74 milyon insanın birinci sınıf insan olmaya başlamasıyla birlikte kendi iktidarını, kendi pozisyonunu kaybedenlerin bu durumdan rahatsızlık duyması, Sinan Erdem'de bakanların yuhalanmasında da aynı psikoloji var. Bugün 29 Ekim törenlerini alternatif tören düzenliyoruz diyenler de aynı psikolojiyle hareket ediyorlar. Yani kardeşim bu ülke bizimdi.
Bu cumhuriyet bizimdi. Siz nereden çıktınız geldiniz?
Yani biraz daha kaba ifade edersek tapulu araziye gecekondu diktirmeyiz mi diyorlar?
Şimdi milletin iradesinin karşısında biz her zaman şunu söylüyoruz. Kardeşim, bu millete hesap sandıkta verilir, hesap sandıkta görülür. Dolayısıyla sandıkla gelen sandıkla gider. Artık orduyu göreve çağrılan dönemler bitmiştir. Ordu olmazsa yargıyla ben işimi hallederim. Daha düne kadar 2007'de AK Parti'yi kapattırmaya çalışıyorlardı. AK Parti'yi kapattırmak için takla atıyorlardı. Sonra baktılar 2010 referandumuyla birlikte artık kurumları darbeye teşvik edemediklerini gördükleri zaman son 2 yıldan beri Cumhuriyet Halk Partisi açık bir şekilde sokağı harekete geçirmeye çalışıyor. Yani yargıdan, ordudan, diğer vesayetçi bürokrasiden umudunu kesen Cumhuriyet Halk Partisi bu defa artık sokakları harekete geçirmeye çalışıyor. Mecliste yemin krizi çıkaran, kürsüyü işgal eden, komisyonları çalıştırmayan, meclisi kilitleyen, tehdit üzerine tehditler savuran, bir tarafta işine geldiği zaman Hakkari'de BDP ile hareket eden, Hatay'da İşçi Partisi ile birlikte hareket eden ve gittikçe marjinalleşen bir muhalefet partisi var karşımızda. Bu bizi üzüyor. Neden üzüyor? Çünkü Türkiye'nin milli birliği ve bütünlüğü açısından %25 oy almış bir ana muhalefet partisinin marjinalleşmemesi gerekir. Tam tersine merkeze yaklaşması gerekir, iktidara yaklaşması gerekir. Ama CHP iktidar olamayacağını bildiği için hırçınlaşıyor, azgınlaşıyor ve marjinalleşiyor maalesef.
Peki bunları mesela Cumhuriyet mitinginin devamı şeklinde görenler de var. Yani Cumhuriyet mitinginde de bu denendi deniyor. Baktığımızda aslında Atatürk Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, İşçi Partisi, Türkiye Gençlik Birliği, yani aynı figürler var. Evet, Cumhuriyet mitinginde de var. Ama Cumhuriyet mitinginde denendi ne oldu? Siz iki kişiden birini oyunu aldınız. %50'nin üzerinde oy. Yani buna rağmen niye böyle bir şey denensin? Yani eğer deneniyorsa, ki böyle deniyor.
Şimdi tabii uluslararası konjonktör değiştikçe birileri umutlanıyor. Yani bugün uluslararası konjonktöre baktığınız zaman Suriye'nin etrafında pozisyon alan, daha düne kadar bir araya gelmesi mümkün olmayan ülkelerin nasıl bir araya geldiklerini ve ittifak oluşturduklarını gördüğünüz zaman bu defa içeride birilerinin umutları artıyor. Yani o defa olmadı ama bu defa olabilir mi acaba? Ve 2002'den beri ısrarla Türkiye'de bir lobi faaliyetini devam ettiriyor. Ne pahasına olursa olsun AK Parti'den kurtulmalıyız lobisi 2002'den beri çok sistematik bir şekilde çalışıyor. Ama biz şunu söylüyoruz.
Bizim milletimizle bir ahdimiz var, bir akdimiz var. Biz milletimiz bize teveccüh ettiği sürece, sandıkta bizi onayladığı sürece bizim projelerimizi, bizim vizyonumuzu, siyasetimizi sandıkta onayladığı sürece bu millet, biz bu milletin siyasi iradesinin namusunu sonuna kadar koruruz.
Peki bunun devamı gelir mi? Başka denemeleri olur mu? Niye bunu söylüyorum? Mesela İşçi Partisi'nin lideri Doğu Perinçek cezaevinden yazdığı köşe yazısında diyor ki bu kez sıra işçileri sokağa dökeceğiz, başka kesimleri sokağa dökeceğiz. Yani bunun devamı gelir mi ve CHP orada tekrar yer alır mı? O fotoğrafta olur mu?
Cumhuriyet Halk Partisi bu fotoğrafın içerisinde olacak, olmaya devam edecek. Ama üzücü olan şu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ana muhalefet partisinin bu tür süreçlerin içerisinde olması, bulunması maalesef onu marjinalleştirecektir. Ve bu marjinalleşmenin de sonuçlarını hem yerel seçimlerde hem de genel seçimlerde göreceğiz. Ama umudum o ki Cumhuriyet Halk Partisi bu irasyonel, akıl dışı siyaseti bir an önce terk eder. Siyaset çünkü rasyonel zeminde yapılır. Aklı selimle yapılır, sağduyuyla yapılır, duygularla siyaset yapılmaz. Kinle, nefretle, düşmanlıkla siyaset yapılmaz. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek siyaset yapılmaz. Siyaset son derece rasyonel bir zeminde yürütülen bir süreçtir. Dolayısıyla krizle, kaosla sokakları harekete geçirerek, insanları terörize ederek, toplumsal muhalefetin merkezinde nefret ve kin biriktirerek, sonra da bu nefret ve kinden beslenerek siyaset yapılmaz. Bunun sonuçları bugüne kadar dünya siyaset tarihinde de her zaman başarısızlıkla nihayetlenmiştir.
Efendim şimdi İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı, siz gerçi başında değindiniz ama onu biraz açmakta fayda var.
Hı.
Şimdi çelenk bırakırken dönüp İstanbul 1. Ordu Komutanı'na sizin sahiplenemediğiniz cumhuriyeti biz sahipleniyoruz diyor. Sonra sorulunca da ben bir hatırlatma yaptım diyor. Ne demek bu? Yani gerçekten bir darbe